Değerli dostlar, sevgili yoldaşlar, emekçi, direngen, mücadeleci yoldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Güç verdiniz bize. Hoş geldiniz yoldaşlar. Merhaba yoldaşlar. Değerli dostlar, sevgili yoldaşlar, hepimizin bildiği gibi AKP, MHP iktidarı burjuva egemenlik sistemi karşısında geniş halk yığınlarını, emekçileri, sisteme karşısında geniş halk kitlelerini birleştirmek, somut demokratik kazanımlar yaratmak ve önümüzdeki sürecin ortaya çıkaracağı avantajlı ve dezavantajlı siyasal zemini doğru okuyarak siyasal konum almak ve devrimci temelde hazırlık yapmak günün tayin edici politik görevlerinden biridir. Emek ve Özgürlük İttifakı bu politik görevler ve ihtiyaçlar zemininde atılmış önemli adımlardan birini ifade etmektedir bizim için. İşçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, LGBT artılar, Kürt halkı başta olmak üzere ezilen uluslar, Aleviler, Lazlar, Çerkezler, yani emekten, özgürlükten ve adaletten yana olanları, geniş halk yığınlarını, adaletsiz ve burjuva yönetim biçimi olan başkanlık sistemi ve parlamenter sistem ikilemine hapsetmeye çalışıyorlar. Ve çözümü sadece ve sadece buralardan arayan bu her iki anlayışı Emek ve Özgürlük İttifakı olarak reddediyoruz. Evet, toplumsal mücadele cephesinde önemli kazanımlardan biri Emek ve Özgürlük İttifakı'dır diyoruz. Emek ve Özgürlük İttifakı'nı büyütmek ve geniş halk yığınlarına somut maddi bir güce dönüştürmek önümüzdeki başlıca görevlerden biridir yoldaşlar. Bu anlayışla işçi sınıfı, emekçiler başta olmak üzere tüm ezilenleri, kadınları, gençleri, LGBT'leri Emek ve Özgürlük İttifakı etrafında birleşmeye ve toplumsal mücadeleyi birlikte yükseltmeye davet ediyoruz.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Biz bugün AKP iktidarı ve bir bütün burjuva egemenlik sistemine karşı ortak mücadele yükseltmeye geldik buraya dostlar. Biz bugün her türden eşitsizlik, adaletsizlik ve haksızlığa karşı eşitliği, adaleti ve özgürlüğü haykırmaya geldik. Biz bugün açlığa, yoksulluğa, sefalete ve zamlara karşı öfkeyi ve mücadeleyi kuşanmaya geldik dostlar. Biz bugün sermayenin emek sömürüsüne, grev yasaklarına, işten çıkarmalara, kölelik dayatmasına karşı emeğin kurtuluşunu örgütlemeye geldik dostlar. Biz bugün faşizme karşı direnişi ve antifaşist mücadeleyi yükseltmeye geldik. Biz bugün Kürt ulusu ve Aleviler başta olmak üzere ezilen ulus, milliyet ve inançlar üzerindeki tüm baskı, asimilasyon, inkar ve katliamlara karşı ezilenlerin birliğini, tam hak eşitliği mücadelesini haykırmaya geldik dostlar. Biz bugün kadınlara, LGBT'lere yönelik baskıya, şiddete, nefret diline, katliamlara karşı öfkemizi haykırmaya ve ezilen cinslerin kurtuluş mücadelesini büyütmeye geldik. Biz bugün kapitalist ve gerici eğitim sistemine karşı eşit, bilimsel, ana dilde eğitim, demokratik özel üniversite için ücretsiz, erişilebilir, nitelikli barınma hakkı için geldik. Biz bugün kapitalist talan, rant, yıkıma karşı doğamızı ve geleceğimize sahip çıkmak için geldik değerli dostlar. Biz bugün faşizmin zindanlarında her türlü saldırıya karşı umudu, direnci ve kavgayı bayraklaştıran, karanlık zindanları direnişleriyle aydınlatan devrimci tutsakların sesine ses olmak için geldik değerli dostlar. Bugün kapitalist sömürü sistemine karşı işçi sınıfı ve emekçilerin iktidarını, yani sosyalizmin bayrağını yükseltmeye geldik. Bugün artık sermaye partileri içerisinde tercih yapmaya mecbur olmadığımızı haykırmaya geldik. İşte alın size alternatif: Emek ve Özgürlük İttifakı.
Ve değerli dostlar, sevgili yoldaşlar, bizler kentimizi, ülkemizi, ekonomimizi yönettiğimiz, kendi kaderimizi kendimizin çizdiği, söz yetki kararın işçi, emekçi ve ezilenlerde olduğu bir yaşamı örmeye geldik değerli dostlar. Unutmayalım, unutmayalım şunu yoldaşlar. İktidar ancak ve ancak doğruda ısrar ederek alma cesaretini gösterenlere verilir. Bu cesaret Emek ve Özgürlük İttifakı'nda var. Buna inanıyoruz. Bunu başarabiliriz. Zemin buna müsait ve her şey buna uygun değerli dostlar. Son olarak mücadelemizin mayası üzerinde kendimizi var ettiğimiz tarihsel köklerimize, birikimlerimize ve kazanımlarımıza yaslanarak, öğrenerek geleceği kazanabiliriz yoldaşlar. Bu vesileyle Paramazlardan Mustafa Suphi'lere, Deniz Gezmişlerden Mahir Çayanlara, İbrahim Kaypakkayalara, Mazlum Doğanlara uzanan, yoğun emek ve bedellerle bugünlere taşınan, özgürlük ve kurtuluş mücadelemizin harcı olan bütün ölümsüzlerimizi sizlerin huzurunda bir kez daha saygıyla anıyoruz değerli dostlar. Çıktığımız bu yolda hepimize başarılar diliyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sosyalist Meclisler Federasyonu dönem sözcüsü Barış Kayaoğlu'na konuşması için teşekkür ediyoruz. Ayrıca aramızda bulunan İnşaat Sen